Kırılmış. Şey değil mi o?
Bu kırmızının
Sema Hanım'ın bize hediye.
kırmızının eşi.
Sema Hanım'ın hediyesi değil miydi?
Evet.
Hı, aa, kırılmış.
Vallahi kırmışlar.
Olabilir anne. Canları sağ olsun.
Ne yapalım artık zaten.
Herhalde. Kırılmış, kırılmış. Kırılmış da kırılmış.
Şimdiye kadar hiçbir tane kırmamışlardı.
Demek nazarlık olsun.
Demek o nazarlık oldu. O zaman başka çıkaralım.
Evet. Ha. Şuraya. Şunu çıkar anneciğim.
Ha, onlar çok eski. Kaç senelik.
E sen öyle, o öyle olsun.
Tek kaldı bu.
Ha. Herhalde. Bırak anacığım benimkine. Ha.
Koydum. Alsana elimden bunu.
Tamam.
Tek inanılmaz. Ha.
Buraya koysam olur mu?
Koy.
Böyle. Angel. Gel kızım.
Odanın kapısını kapat.
Angel. Olmaz orada, olmaz. Gel aşkım ya. Gel kızım yanıma.
Aydın bu kuru yemişi kim getirdi?
Aa, şey, e, bir arkadaşım getirdi. Çok taze, karışık.
Nereden?